Merhaba arkadaşlar. Fonksiyonların iktisadi uygulamaları Matematik 1 dersinin 7. ünitesinde ünite sonu soruları ve çözümleriyle beraberiz. Başlıyoruz. Kolay gelsin. Birinci soruda 30 liraya toptancıdan alınan bir gömleğin etiket fiyatı 50 lira olduğuna göre bu gömlekten 100 adet satıldığında elde edilecek gelir ne kadardır diye sormuş arkadaşlar. Bunu tabii ki farklı şekillerde hesaplayabilirsiniz ama ünitedeki formüllere bağlı olarak ben tarif edeyim. Toplam gelir ürünün birim satış fiyatı. Satışı vurguluyorum. Burada alışı da vermiş. Onu göz önüne almayacağız. Ürünün birim satış fiyatı ile satılan miktarının çarpımı ile bulunur diyor. Formülde R eşit P çarpı Q. R gelir, revenue'nin ilk harfi, P price'ın ilk harfi fiyat, Q da adet miktar. O zaman R eşit 50 çarpı 100'den 5000 lira olarak bulunur. Bir gömleğin birim üretim maliyeti C eşit 30 lira ve bir yılda oluşan sabit maliyetler toplamı FC eşit 60 bin lira olarak belirlendiğine göre yılda 2500 adet gömlek üreten firmanın toplam maliyeti ne olur? Ünitemizdeki formül neydi arkadaşlar? Toplam maliyet eşittir toplam değişken maliyet artı sabit giderler toplamı. Bu değişken maliyet dediğimiz neydi? Ürün başına düşen maliyet gibi algılayabilirsiniz. Onun formülü de şöyle. Değişken maliyet dediği C, formülde açıkça C diye yazmış, çarpı toplam miktar. Şimdi birim üretim maliyeti 30 lira ve 2500 tane üreteceğine göre 30 çarpı 2500 eşittir 75.000 lira toplam değişken maliyet bulunur. İlk kısımdaki formülde rakamları yerine koyduğumuzda 75.000 lira değişken maliyet artı 60.000 lira sabit maliyet eşittir 135.000. Bu TC'ler arkadaşlar İngilizce karşılıklarından geliyor. Total cost, variable cost, fixed cost gibi. Cost, quantity. Maalesef formüller böyle ama ezberlenmeyecek gibi değil. Sınavda bunlardan çıkar. Bir gömleğin birim üretim fiyatı C eşit 30 lira ve bir yılda oluşan sabit maliyetler toplamı FC eşit 60.000 lira olarak belirlenmiştir. Gömleğin birim satış fiyatı 50 lira olduğuna göre başa baş noktası için yılda kaç gömlek satışı gerçekleştirmelidir demiş. Arkadaşlar şimdi burada toplam maliyet, toplam değişken maliyet de sabit giderler toplamına eşitti. Önceki sorularda gördüğümüz gibi toplam değişken maliyet de ürünün parça başı maliyeti çarpı toplam parça sayısına eşitti. Toplam gelir R dediğimiz rakamda satış fiyatı çarpı ürünün miktarına eşitti. Satılan ürünün miktarına. Başa baş noktasında arkadaşlar toplam gelir toplam maliyete eşit demektir. Yani bu formülleri birbiriyle eşitleyeceğiz. Bu formül dediğim toplam maliyette toplam geliri eşitlediğimizde formülümüz bu hale gelir. Rakamları da yerine koyalım. C, Q, F, C, P, Q. Bunların anlamlarını daha önce bahsetmiştik. Onlara girmiyorum.
C 30'du. Ürün maliyeti C eşit 30 çarpı Q. Q miktar demek. Miktarı bilmiyoruz zaten. Sabit maliyet 60.000 lira eşit 50Q. Buradan 60.000 eşit 20Q olur. Q da eşit 3000 adet bulunur arkadaşlar. Doğru cevabımız. Dördüncü soruda bir gömleğin üretim fiyatı C eşit 30 lira ve bir yılda oluşan sabit maliyetler toplamı FC eşit 60.000 lira olarak belirlenmiştir. Gömleğin birim satış fiyatı 50 lira olduğuna göre 5000 adet gömlek satış gerçekleştiren firmanın karı ne kadar olur diye sormuş. Arkadaşlar toplam maliyet, bu formül artık ezberimizdedir. Toplam maliyet eşit toplam değişken maliyet artı sabit giderler toplamıydı biliyorsunuz. Buradaki toplam değişken maliyet de parça başı değişken maliyetin toplam parçayla çarpılmasıyla bulunuyordu. Toplam gelir de R eşit P çarpı Q'ydu. Satış fiyatı çarpı satılan miktar. Bu formülleri ezberleyelim her şeyden önce. Şimdi bize neyi soruyor? Karı soruyor. Önceki sorulardan farklı olarak. Kar da arkadaşlar toplam gelirden toplam maliyetin çıkartılmasıdır. Artık bundan sonra değerlerini yerine koymak yapacağımız iş. Toplam gelir P çarpı Q'ydu. Oradan <clears throat> toplam maliyeti çıkartırsak formülümüz bu şekilde gelir. Burada rakamları yerine koyduğumuzda karın 40.000 lira olduğunu görürüz. Burada parantez içi işleme dikkat arkadaşlar. Parantez içinde yazdım. Bu artı eksi hataları en çok yapılan hatalar maalesef. Beşinci soruda arkadaşlar bir ürünün arz denklemi P eşit 2Q eksi 15 ve talep denklemi de P eşit eksi 5Q artı 48 ise pazar denge noktası aşağıdakilerden hangisidir diyor. Pazar denge noktası demek arkadaşlar arz ve talebin birbirine eşit olduğu yer demek. Yani bu iki denklemi birbirine eşitleyeceğiz. İşte orası pazar denge noktası oluyor. 2Q eksi 15 eşittir eksi 5Q artı 48 yazdığımızda bilinmeyenleri bir tarafta toplayalım. Buradaki Q'yu karşıya geçirelim. 5Q'yu karşıya geçirelim. Artı 5Q olur. Eksi 15'i de sağa geçirelim. Artı 15 olur. Rakamları bulduğumuzda 7Q eşit 63 olur. Q'yu da 9 buluruz. Şimdi sıra geldi P'yi bulmaya. Bu iki denklem birbirine eşitse Q yerine 9 koyduğumuzda her iki denklemde de aynı sonuç gelir. Ben 2Q eksi 15'i seçtim arkadaşlar. 2Q eksi 15'te Q yerine 9 koyduğumuzda P değerini 3 buluruz. Bize neyi soruyor? Pazar denge noktası aşağıdakilerden hangisidir? QP değerini soruyor. Q 9, P de 3 olduğundan doğru cevap bu.
Altıncı soruda arkadaşlar bir ürünün üretimine ilişkin belirli bir dönemde oluşan toplam maliyet fonksiyonu TC eşit 5Q artı 1000 şeklinde verilmiş. Toplam gelir fonksiyonu da R eşit 7Q olarak verilmiş. Kar fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? Kar fonksiyonu neydi arkadaşlar? Toplam gelirden toplam maliyetin çıkartılması. Toplam gelir olan R'yi de vermiş, toplam maliyet olan TC'yi de vermiş. Formülde bizde sadece yerine koymak kalıyor. 7Q'dan 5Q artı 1000'in toplamını çıkardığımızda burada yine parantez içinde aldım. Çıkarken dışarı işaretlerin değişmesine dikkat edin arkadaşlar. Kar denklemimizin 2Q eksi 1000 olduğunu görürüz. Nasıl bulduk? 7Q'dan 5Q çıktı 2Q. Bu 1000 parantez dışına çıkarken eksi olarak çıkar. Burası eksi olduğu için artı ile eksi eksi olur. 2Q eksi 1000 şeklinde. 7. soruda arkadaşlar toplam gelir denklemi R eşit 40Q şeklinde verilen bir ürün için sabit maliyet 5000 liradır diyor. Bu üründen 1000 adet satıldığında başa baş noktasına geliniyor. Ürün başına değişken maliyet kaç lira olur diyor. Arkadaşlar başa baş noktası ne demekti? Toplam gelirin toplam maliyete eşit olduğu an. O andan bahsediyor. Şimdi formüllerimiz toplam maliyet eşit toplam değişken maliyet artı sabit giderler toplamı. Toplam değişken maliyet neyden oluşuyordu? Değişken maliyet çarpı toplam miktar ki bize burada değişken maliyeti soruyor gördüğünüz gibi. Toplam gelir formülümüzde satış fiyatı çarpı miktardı. Bu denklemleri birbirine eşitlediğimizde, yani toplam gelirle toplam maliyeti eşitlediğimizde arkadaşlar TC eşit R, TC'nin değeri C çarpı Q artı FC, o da eşit PQ. Burada Q belli, miktar belli, 1000 adet olduğunu söylemişti. Sabit giderimiz zaten 5000 lira demiş. 40 tane satılmış. O zaman denklemde yerine koyarsak C çarpı 1000 artı 5000 eşit 40.000 eder. 5000 karşı eksi olarak geçer burada toplama şeklinde olduğu için. O zaman 1000C eşit 35.000 ise C'nin yani ürün başına düşen değişken maliyetinde 35 lira olduğunu buluruz. Bir ürüne ilişkin belirlenen talep fonksiyonu P eşit eksi 5Q artı 110. Toplam gelirin maksimum olduğu Q'nun değerini bulunuz diyor arkadaşlar. Değişik bir soru. Toplam gelir fonksiyonumuz R eşit P çarpı Q'ydu arkadaşlar. Burada Q değerini soruyor. P'yi de yine denklem olarak vermiş. İkinci dereceden bir denklem oluşturacağız burada. Toplam gelir eşit P çarpı Q ise formülde P yerine eksi 5Q artı 110'u koyduğumuzda arkadaşlar böyle bir denklem elde ediyoruz. Size bu ikinci dereceden denklemleri hatırlatsın. Ve bize maksimum olduğu yeri soruyor. Yani bir başka deyişle tepe noktasını soruyor.
Bakın bu denklemleri ax kare artı bx artı c şeklinden düşündüğümüzde a karesi olan kısmının ikinci dereceden olan kısmın katsayısı, b birinci dereceden olan değişkenin birinci dereceden olduğu yerin katsayısı, c de sabitti. Sabit olmadığı için c burada 0, a eksi 5, b de 110. Tepe noktası formülümüz neydi arkadaşlar? Eksi b bölü 2a. Eksi b bölü 2a. İkinci dereceden denklemler konumuzda bir dönün eğer hatırlamıyorsanız orada göreceksiniz. Burada o zaman değer yerine koyalım. B'nin eksi 110 olduğunu gördük. Eksi de formülden geliyor. A'nın değeri eksi 5. 2 çarpı eksi 5 eşit eksi 10. Eksi 110 bölü eksi 10 eşittir 11 eder. Şimdi artık Q'yu bu denklemde yerine koyarsak toplam geliri buluruz. Maksimum noktadaki toplam gelirin denklemi neymiş bakalım. Koyuyoruz. Q gördüğümüz üzere şu formülde 11'i. Eksi 5 çarpı 11'in karesi artı 110 çarpı 11 eşittir 1815 çıkıyor arkadaşlar. Doğru cevabımız bu. Bir ailenin temel tüketim gideri 2000 liradır. Ailenin net gelirinin %60'ı tüketim harcamaları olarak tanımlandığına göre bu aile 10.000 lira net gelire sahip olduğunda tüketim harcaması sonrası kaç TL tasarruf oluşturabilir diyor. Formülümüz şu şekilde arkadaşlar. Lütfen not alın. Toplam harcama eşittir temel tüketim artı oran çarpı net gelir. Burada bütün değerleri vermiş aslında. Yerlerine koyarsak temel tüketim 2000 liraymış. Net gelirin oranı %60'mış. Yani 0,60 oluyor. 0 tam %60 oradan aklınıza gelsin. %60'ı nasıl yazarız derseniz 0 tam %60. Virgülden sonraki sıfırın değeri olmadığı için sondaki 0,6 olur. Çarpı 10.000 lirada net gelir. Bu toplamada, çarpmada, işlemlerde önceliğe dikkat edin. İlk başta bunu çarpıp sonra bununla toplamanız lazım. Önce burayı toplayıp sonra bununla çarparsanız bambaşka rakam olur. İlk başta çarpma bölme işlemi yapılır. Hatta ondan önce de parantez içindeki işlemler yapılır. Burada parantez olmadığı için ilk başta çarpma bölme işlemini yapıyoruz. 0,6 çarpı 10.000 6.000 eder arkadaşlar. 2000 de buradan geliyor. 8.000 lira oluyor. Ama bize neyi sormuş? Toplam tasarrufu. Tasarrufta gelir eksi gider. 10.000 lira gelirleri vardı. 8.000 lira da tüketimleri var. 2.000 lira tasarruf edebilirler. 10. soruda bir ailenin temel tüketim gideri 3000 liradır. Ailenin net gelirinin %40'ı tüketim harcamaları olarak tanımlandığına göre bu aile 6000 lira net gelire sahip olduğunda kaç liralık TL tasarruf oluşabilir demiş arkadaşlar. Az önceki formülün aynısından faydalanacağız. Toplam harcama eşittir temel tüketim artı oran çarpı net gelir. Rakamları yerine koyduğumuzda temel tüketimlerin 3000 olduğunu, %40'ını tüketim harcamalarına kullandığını söylemiş net gelirin. Net gelir de 6000 lira. 6000'e 0,4'ü çarparsak ne yapar? 2400 yapar. 3000 de buradan 5400 lira. Ne kadar tasarruf edebilir? Tasarruf eşit gelir eksi giderdir. Eğer eksi çıkarsa tasarruf edemiyor. Üstüne bile borçlanıyor demek tabii ki. 6000'den 5400'ü çıkartırsak cevabı 600 lira olarak buluruz. Arkadaşlar vize öncesi son üniteyi de burada bitirmiş oluyoruz. Umarım çözümler anlaşılır olmuştur. Size faydası olur. Sınavınızda başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.